Memlekette maalesef son yıllarda şöyle bir durum oluştu. En basitinden iyi şeylere inanmak istiyoruz. Diyorsun ki işte onunla mutlu bir geleceğimiz olabilir. Karşındaki sana diyor ki sen de buna inandın yani. Sonra diyorsun ki işte ormanları yaktılar, Tema Vakfı'na bağışta bulunacağım. Ve o da doğru yerlere gidecek bağışın, öyle mi? Sen de buna inandın. Efendime söyleyeyim, kurbanda işte bir bağış yapıyorsun bir derneğe. O tam da yani ihtiyaç sahiplerine gönderecekler onu, öyle mi? Yani sen de buna inandın yani. Böyle diyen bir kitle var. Sen ne yapmaya çalışırsan çalış, olumlu. Neye olumlu inanmaya çalışırsan çalış, sen de buna inandın yani, öyle mi? Hiç de göründüğü gibi değil diyen bir kitle var. Bu kitleler haksız demeyi de çok isterdim. Ama ona da <laughs> kıyamıyorum. Onlara da haksız diyemiyorum. Ama bizi bu inançsızlığa, iyi şeylerin geleceğine, güzel günlerin geleceğine inancımızı öldürenlere lanet olsun. Gerçekten lanet olsun.